Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkesin merak ettiği ama yapamadığı şu tactical stance'yi göstereyim hemen. Millet stanla yaparız zannediyor ama halbuki stanla değil. Ben direkt hazırladım zaten, 6 kişi de aldım zaten. Şöyle seçtim. Şurada tac stance spread falan yazıyor. Tac stance yaptım hepsini. Örneğin yani şurada da direkt tac stance olarak ayarladım. Bu şekilde hızlı bir loadout'umu kurdum. Oyuna geçeyim. Oyunda da göstereyim zaten nasıl yapıldığını. Şöyle seçelim silahımızı. Silah bu şekilde. Altta zaten gösteriyor mouse'un orta tuşuyla. Silahı yan çevirip adam öldürdüğünüzde sayacak zaten. Şöyle gördüğünüz gibi açıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direkt açıldı.